You can go out on the chain. We can put you on a shirt. I can put five in the tank.
<clears throat> Merhaba. Benim adım Nergis. Soyadım Aksu. Tasarımımı yapabilir miyim? Tamam. Okuyayım. Make-up. Mesela ben bunu çok severim. Niye? Göz altlarım mesela morlukları böyle güzelleştirir. Mesela böyle e, nasıl diyeyim, böyle güzelleştirir işte, değil mi? Tavsiyem size, tavsiyem o kadar yani. Değil mi? Mesela bu. Bunu çok severim. Yani böyle çok severim. Çok severim. Bunu çok bayılırım. Niye? Çok güzel bir şey. Dudağımı nemlendirir değil mi? Bu. Bunu çok severim mesela. Çok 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 çok.
O biçim yaptı. Tasa şey yapıyor ha. Neydi?
Instagram'ı
Böyle diyor, böyle falan filan diyor. Bunu böyle, bu şöyle falan filan diyor.
Bununla. Çık arkamdan. Çık. Mesela bunu çok severim mesela. Flormar. Ha? Flormar. Bunu Flormar'dan aldım. Mesela bunu kullandığımda yüzüm böyle şekilleşiyor ya. Çok evet güzel oluyor mesela. Ben bunu kullandığımda yüzüm böyle güzelleşiyor. Çok güzel oluyor. Kokamını verin. Kaldır işte onları. Kaldır. Kaldır. Bitti.
You can go out on the chain.